Arkadaşlar video girişini çok uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup video like attıysanız, aşağıdan da destekleyici yorumlar attıysanız videoya başlıyoruz. Yaman bir şey söylemiyorum. Sen bir köylü ticaret merkezi yapabilir misin? Ama bu sefer cidden git bak. Yani internetten bak.
Abi bakınca çok malzeme istiyor ya.
Olsun Yaman, ben toplayacağım sana malzemeyi. Sen git internetten bak. Güzel bir şey çıkması lazım ortaya ki şey YouTube videosunu onu koyayım.
Dur. O zaman ben kendim buraya kapatayım. Hemen bakıyorum ben.
Taşları topluyorum ben.
Büyük mü yapayım küçük mü?
Kaç kişi olsun? 10 böyle 20 tane falan köylü sığsın işte, 20 köylü falan. Baya büyük olsun ama böyle küçük olmasın.
Bu da olmaz. Dur dur dur. Dur. Bakıyorum. Bekle ben.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ben bir tane shorts videosu paylaşmıştım. Shorts videosunda demiştim ki eğer ki işte bu videoya 10 like gelirse Yaman'ın evini bir TNT ile patlatacağım. Eğer ki bir abone gelirse yine bir TNT kullanacağım demiştim. Evet, o shorts videosuna 10 like geldi. Fakat abone gelmedi. O yüzden tam tamına bir TNT ile kardeşimin evini patlatacağım. Evet. Bir TNT ile kardeşimin evini patlatacağım. Ve şimdi ben TNT için malzeme yapımına geçeyim. Yaman beni şu anda tuvalette sanıyor bu arada. Arkadaşlar benim bundan almam lazım işte onun için. Söylediğim şey için. Ben şöyle topla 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 topla. Topla. Oo. Aradığım başka şey de orada. Güzel. Ben yine biraz fazla fazla toplayayım da ne olur ne olmaz. Hayır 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 hayır, hayır, sen bana lazımsın. Böyle olmaz. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum nasıl patladım ya? Oo, bu bayağı yapılıyormuş. Ben bunu bir tane yapılıyor diye biliyordum. <laughs> Ben de nasıl öyle biliyorsam. Hiç yapmadığım için öyle bir böyle bir şey. Odun mu lazım şimdi sana Yaman?
Evet bayağı ama bayağı bayağı.
Sen kaz o zaman odun. Ben de yardım etmeye çalışayım.
Abi hayır ben ilk önce şey nereye yapacağıma bir bakayım.
Tamam sen belirle yeri.
Düzleştireceğim ben.
Aa, Yaman ben tek başıma gidip odun kazamam senin için şu anda.
Düzleştireceğim işte.
Benim bir işim var, benim de bir işim var.
Ya abi oha ya.
<laughs> Çok sert yere düşmesen olmuyor mu Yaman?
3 bloktan düştüm sadece. Yarım kalp de gitmiyor. 3 blok düştüm sadece.
Yaman bir ara bakacağım, toplam kaç kere ölmüşsün benim videolarımda bakacağım bir ara.
Abi bu ne köylü giriyor.
Yüzü geçmiştir. Şimdiden yüzü geçmiştir bu arada, ben sana söyleyeyim. Aslında oduna ihtiyacımız yok. Oo bak Anıl düzleştirmiş ama. Şey, ben biraz inek falan getireyim ya. Bak öyle bir şey yapabiliriz.
Abi inek falan değil. Odun lazım ya.
Hı? Yani acilen şey lazım bana. Çok fazla odun,
Şey neydi onun ismi? Kayış heh. Kayış yapılıyor da diye biliyorum ya. Aynen yapılıyormuş. İp.
iple.
Yani bende bir tane varmış ip. İki tane olmuş ip. Üç tane olmuş ip. Başka yok Yaman, ipin var mıdır başka? Yok başka ip.
Bilmiyorum.
Var mı Yaman? Envanterine bak diyorum ya. Nasıl bilmiyorsun?
Envanterim de yok. Ben bir tane sandığa boşalttım, önemlileri aldım.
Hiç şeyimiz var mı? Demir de yok. Aha maden de lazım.
Bende demir gram bir şey yok. Kalkan dışında.
Bunu şöyle koy.
Keşke biz de... Abi sen bir demir farmı da yap ya.
Önce bir maden yapacağım biraz da ondan sonra yaparım demir falan.
Çünkü bizim demire çok ihtiyacımız olacak. Hem köylülerle iş yaparken hem şey set öyle.
Ha, doğru diyorsun. Bende şey var ya, Fullbright var ya, video karanlıkta durmuyor şey yaparken, maden yaparken. Bu arada bakırları da alıyorum yani, ne olur olmaz diye. İkinci demiri aldım. Üçüncü demiri aldım. Dördüncü demiri aldım. Beşinci demiri aldım. Altıncı demiri de aldım. Yaman'da ya demir set yapayım bugün ben ya. Ne dersin Yaman?
İstersen ama zırhımın daha kırılmasına var.
Ya bir sürü bakırımız var zaten, bakırdan dolayı sıkıntı yok. Bak sana şu an ne kadar bakır kazdığımı söyleyeyim. Bir stack artı 7 tane var şu anda sadece envanterimde var. Bir de evde de var, evde de kaz.
Daha
Demir buldum yine. Bende bir tane mod var. Bende bir tane şey var da mod mu denir artık, kaynak paketi mi denir ne? Madenlerin şeyini işte böyle etrafını daha renkli gösteriyor. Görünmesi kolaylaşsın diye. Onu kullanıyorum ama sıkıntı olmaz herhalde onda.
mod ya. Mod ya da kaynak paketi, evet.
Bunun için işte. Oo.
Abi beklenmez böyle şeyler.
Niye beklemesin oğlum? Burası sunucuda lag var. Hayır. Ha, tamam. Oğlum yanlışlıkla tava bastım.
Kömürün var mı kömür?
Yok Yaman. Nerede bulalım? Kömür.
Ben bile yanlışlıkla demir buldum az önce. Ya demir çıkan yerde kömür zor çıkıyor.
Tamam şu anda oyundan Yaman.
Neden? Zombi umarım zombi parkur yapıyor oğlum. Ya zombi parkur nasıl yapıyor Allah'ını seveyim. Çıktığım gibi öldürüyor. Çok güzel değil mi abi? Bir de uyumuyor.
<laughs> Kaç defa öldün oğlum?
Ya şimdi köylülere vuracağım ha. Üf.
Ya köylerin.
Spawn'ın yanında zombi geldi, tamam mı? Bir de küçük zombi gelsin, bütün zombilerimiz al köylülere vuruyor.
Tamam.
Aptal abi.
Ne köylere vuruyor ya?
Zombi.
Zombi niye içeri girdi?
İşte parkur yaptı.
<laughs>
7 saattir neye ölüyorum? Boka mı ölüyorum?
Ya öldür şu zombiyi Yaman. De ki abim gelirmiş de.
Öldürebiliyor muyum?
Abim gelirmiş seni öldürürmüş de. Zombiye söyle bunu. Kork kaçacak.
Öldü bütün köylüler. Bok mu yedin abi?
Yemin et.
Yemin ederim geri zekalı gibi uyumayı reddettiğin için.
Ya. Ya ay ananı. Ya yerin yedi ceddini sikeyim. Senin duvarın senin var ya. Ne yapıyorsun bana? Ya niye köyler ölmüş? Ya şunu şöyle yapmak. Bu kadar mı zor işte? Köyler öldü. Niye köyler?
Abi doğduğum gibi vuruyor. Spamlımın dibinde bekliyordu.
Geri zekalı ya. Geri zekalı ya. Tamam buldum.
Evet. Nasıl ben oradan fırını açabiliyorum? Uzaydan dokunaç mı attım ben?
Ama ölme artık. Bütün zombileri köyleri öldürttün zaten.
Evet. Nasıl ölmeyeyim? Nasıl ölmeyeyim? Her yerde eşyalarımın dibinde 40 tane zombi iskelet var. Nasıl ölmeyeyim? Gel sen al lan.
Ben aldım kendi eşyalarımı.
Yiyor mu? Yiyor mu? Gel.
Kendi eşya.
Ha? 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 Ha?
Oo.
Bir eşyam düşmüş, o da kalkanım. Tövbe estağfurullah.
Allah, Iron Golem de eşek gibi bekliyor.
Ya ben kasıldım kasılmasına da köyler yok. Ne işime yarayacak ya? Şimdi ben burada bir yerde lav görmüştüm az önce, değil mi? Doğru görmüş olmam lazım. Şurada bir yerde lav vardı. Ha, şuradaymış, tamam. Geçeyim buradaki lavın olduğu yere.
Lan her şey kayboldu, kaybolmasına da neden yemekler de kayboldu ya?
Oo. Arkadaşlar burada şey yapacağım. Büyü masası yapacağım. Onun için obsidyen kazacağım yani. Obsidyen kazmak için de elmas kazmam lazım. Elmas kazma yapayım.
Evet.
Şimdi
Hayır. Ananı ki küçük zombi. Yanıyor yanıyor, ölmemiş. Sabah olalı yaklaşık 5 dakika oldu, hala yanıyor ve ölmemiş. Ha Mojang, bu mantıklı mı? Allah'ını seveyim, bir gözünü seveyim. Allah'ını seveyim abi, bu mantıklı mı? 5 dakikadırdan fazla belki de şey ya. Sabah ya.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Bana bir söyle, mantıklı mı abi?
Derin var mı Yaman?
Ne?
<laughs> Adam orada istilası ediyor. Ben diyorum ki derin var mı?
Bokum var.
Derin var mı Yaman? İhtiyacım var deriye de.
Sandık da olabilir.
Deri yok gibi lan.
Benim bütün eşyalarım şehrimde.
Bir tane daha gördüm de uzakta ya. Aa yok yok tamam.
Ben bayağı
3 tane varmış, 3 tane. Bir tane keseyim, diğer ikisini daha sonra şey yaparız. Tamamdır, aldım. Bir de 2 tane çıktı deri.
ben eskiden kendim oynuyordum.
Ya şu bir kalple MLG işi çok iyi oluyor ya. Yüksekte istediğim gibi atlayabiliyorum.
Havalı.
Kovan var ya artık. İstediğim gibi atlayabiliyorum böyle yüksekten.
Bir de havalı gözüküyor.
Ya edit yapan vardı havalı gözüksün ya. Ya ya ya. Aga be. Şimdi öncelikle şunu koy şöyle. Ondan sonra
Aynı yoldan mı gidiyorum lan ben? Lan o kadar yürüdüm bir de ya.
şöyleydi galiba ya da tam tersi, şunlar tam tersiydi. Bu herhalde. Aynen buymuş. Güzel.
Dağın ta diğer tarafında bataklık biyomu var. Yani bu köyün etrafında bir köy en fazla 40.000 blokta falan.
Hayır hayır hayır, düşmeyin düşmeyin düşmeyin. Hayır. Hayır ya. Ama sözünü vallahi kesiyorum da bok gibi yere düştüler ya. Şuradan çıkabilir misin? Lütfen çıkabilirim. Çıkın da koyun kırpayım. İki tane çıkar inşallah.
Oh, çok güzel. Bunu alamıyorum hemen. Gel. Oğlum uğraştırma beni de, gel ya. Ha, yerim yokmuş. Ben de diyorum niye vermiyor?
Şu an ikimizin de hiç gitmediği bir yere gidiyorum.
Git tavuk çiftleştirinize tavuk getir.
Ya git ev benim o zaman.
Ya git amına koyayım, bir tane ev yapmış. Tamam Yaman. Bundan sonra ayrı yaşayalım. Tamam mı Yaman o zaman? Yaşayalım Yaman ayrı. İstiyor musun Yaman?
Allah'ım bana karışıyor, bana laf atıyor.
İstiyor musun Yaman? Ayrı yaşayalım mı? İster misin?
Bana laf atıyorsun ha. Bana sonra karışıyorsun.
Okey. Tamam, geçiyor bu. Oyun başı söylediğim şey bu işte arkadaşlar. Ha, bir de şu. Tamamdır. Çok güzel oldu.
Senin kayrak taşların var mı abi?
Benim kayrak taşım yok.
Ya. Yer mi lan onu?
<laughs>
Abi. Bakabilir miyim? Dur. Al.
Bak öldürürüm Yaman, öldürürüm. <laughs> Yaman bir tane TNT patlattım alt tarafı la. Geliyor mu sesim? Alo. Alo. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun ya. Sizi seviyorum. Sağda solda iki tane kart var. İki karttan birine tıklayabilirsiniz. Tıklayın, tıklayın, tıklayın. Yaman'ı bir dahaki video için ikna etmeyi başaracağım bu arada, haberiniz olsun. Görüşürüz.